Şu an. Evet arkadaşlar, 3 Salakşörler kanalına hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bugün süper kahramanlı bir oyun oynuyoruz. Super Heroes Tycoon diye bir oyun arkadaşlar. Gerçekten ben Ant-Man oldum şu an. Atos'u görüyorsunuz. Hulk olmuş ve hemen yanında Aramis Thor olmuş. Tabi onlar biraz geliştiler ama ben size gösterebilmek için evimi geliştirmedim. Süper kahraman havuzumu daha geliştirmedim. Hep birlikte gelişeceğiz arkadaşlar. Sonra gidip milletin evini basacağız. Ama Atos Hulk'sun. Aramis sen de Thor'sun. Bana Ant-Man verdiniz. Ne söylemek istiyorsunuz?
En güçlüsü ben oldum.
Herkes kendine yakın olanı aldı.
<laughs> O zaman
<chuckles> Çok güçlü kılıçlarım var benim.
Thor şimşek tanrısıydı. Hulk bir canavar. Siniri, öfkesi asla dinmeyen. Ant-Man de küçücük bir adam. Evet arkadaşlar, gerçi artık millet evimize girmesin diye önce şu duvarı 3.
Çocuk adam.
seviye yapalım. Hemen 4. seviyeyi de açalım. Oo, daha çok yapmamız lazım. Şu duvarı biraz daha... Heh, çatıyı koydum. Güzel. Kapının önüne birkaç güvenlik koymak. Aa!
Pardon, kapıyı açar mısınız?
Aa! Sal beni.
<chuckles>
Girme evime. Evime girme.
Giremiyorum oraya ya.
Ben de geliyorum.
Hehehehe.
Bak gireyim. Bak bak gireyim. Aha.
<laughs> Artık çok güçlendirdim.
Sayın Portos. Kapıyı açar mısınız?
Evimiz bayağı korumalı bir yer. Nasıl açıyorum burayı? Ha, açtım kapıyı.
Ha, geldim geldim ben, merak etme.
Nasıl geldin?
İçerideyim. Üst çatıyı açık bırakmışsın. Delik var çatıda.
Nasıl açık? Neresi açık?
Aha.
Bak burası. Tuğlan yetmemiş herhalde. Tuğla gönderteyim mi sana? A!
Ah.
Vurdun mu bana sen?
Hayır.
Camın kırmızısıymış. Paranı alabiliyor muyum?
Buraya merdiven koyduk.
Alamadım.
Bu merdiveni nasıl kapatacağım?
Ama üst kata da şeyler yapıyorsun. Gel.
Bir şey bana vurdu.
Ne oldu? Yardıma geleyim.
Dur, birbirimize değdiğimiz an şu silahları bırakalım elimizden.
Ha, elimizi bıraktım ben.
Bırak silahı elinden. Ha, buraya da bir şey yapıyoruz mesela.
Ben gidiyorum evime.
Tamam. Güzel.
A, birisi benim çatımda geziyor.
Parayı bol keseden harcıyoruz.
A, biri de evimin içinde geziyor.
O bütün silahlarını alacak.
Ben o silahı ona yedirir miyim?
Parayı bol keseden harcadık. Arkadaşlar burada evimizi iyice güzel yapmamız lazım. Yeni bir silah açtım. Oo. Bu ne? Bana pot geldi. Silah olarak.
Pot ne?
Bayağı pot. Güçlendirme potu.
Ha, onu içebiliyorsun.
Ama ben silah istiyordum.
Beni biri öldürebilir mi?
Aa, ben üst kata da şey açtım. Bant açtım. Orada da üretim yapıyorum.
Oha.
Aramis, beni öldürebilir misin? Şu aşağıdaki silahlarımın sıfırlanmasını istiyorum.
Öldürürüm. Bu musun sen?
Evet.
A, a! Sen niye beni öldürdünüz?
Aa, ben de üçümüz nasıl ölürüz?
<laughs> Birbirimize komplo kurduk. Ha.
A, Atos sen nasıl Hulk oldun?
<laughs>
Kıyafetimi aldım.
Nereden aldın kıyafetini?
A, tamam ben görmüştüm onu. Yukarıda bir tane yer var.
Yukarı katta.
Artık ben de Ant-Man olmak istiyorum. Minnacık olup gezmek istiyorum. Hangi bölüm? Outfit Pet. Hehe.
Evet. Şimdi onun için az bir para biriktirmem gerek.
Ama evet, artık Ant-Man'im. Hehehe. Artık daha güzel. Şunu içelim. Şu arkaya düşen kasalardan da toplayalım arkadaşlar. Keşke Ant-Man olmasaydı.
O Hulk'ta da bir duvara yok gibi duruyor.
Tüh, 10 dolar çıktı. Para olarak.
Benim kıyafete param yetmedi.
1000 dolar.
Hala giyemedim üstümü.
Biri benim evimde mi geziyor? Şimdi arkadaşlar
Gel benim Hulk'tan giy gel.
birbirimizin kıyafetini giyebiliyor muyuz?
Bilmem, deneyelim.
Çok saçma olur. Üstümde Ant-Man yazarken Hulk olmam sence de saçma değil mi? Üretime
Valla oyunda
Yeah.
yukarıda devam edelim.
A!
birçok saçmalık var bence oyunda.
Thor'a değdim öldüm.
Buraya... Aa, ben full pot kullanıyorum. Nasıl oluyor? Grow diyor. Şimdi bakın ortaya geleceğim, ne olacak izleyin.
Ha! Ben nasıl giyeceğim kıyafetimi?
Beni izleyin. Üstünde biraz gezmen gerek.
Daha Thor olmayı hak etmiyorsun demektir.
Bakın ortada beni izleyin, gelin. Yapacağım şey işe yarayacak mı bakalım.
Bakıyorum.
İzliyor musunuz beni?
Geliyorum, geliyorum. Evet izliyorum.
Niye işe yaramadı bu?
Ne bu?
Grow içeceği içtim. Bunu içtiğimde büyümem gerekiyor.
Ağzına götür.
İçti zaten.
Ben de deneyeyim. Kapını açar mısın?
Çatıdan
Neredesin?
Ben dükkana bir geri dönüyorum izninizle.
girebilirsin.
Oğlum ben çatıya çıkamıyorum.
Hulk olduğun için mi? Hulk'un zıplama...
Benim burada Thor adamı var bir tane. Bana kıyafet giymiyor.
Şuna sataşalım.
Ah. <chuckles>
Benim bir yerden silah çarpmam lazım.
Ortada mısınız hala? Gelin bana bakın.
Değilim, dur. Benim silahım çok kötü.
Atos, kapın açık kalmış.
Ben de silah değilim ya. Geliyorum.
Kapın açık kalmış Atos.
Geliyorum. İçerideki sen misin?
Nasıl olmuşum?
Süper.
A!
Ama ben nasıl hemen ölüyorum?
Çünkü ben Thor'um.
Aa! Olan şeye bakın, benim evin çatısına gelin çabuk.
Yetişiyorum.
Çabuk gelin.
Kapıyı açsaydın nasıl çıkacağım ben oraya?
<laughs> Bu nasıl olabilir?
Ne oldu?
Zıplayamıyoruz ki.
Sıkıştın mı sen şeyin içinde?
<laughs> Evet, kavanozun içindeyim.
Dur, Spider-Man'i kovalıyorum.
Fanusun içindeyim. Çabuk bana yardım edin.
E seni nasıl kurtaracağız oradan?
Oğlum biz zıplayamıyoruz ki.
Hiçbir fikrim yok.
Yanındaki ufak da olsa çatı yapmamış ki çıkamıyorum ki ben oraya.
Aa,
Dur bak. Ben ayaklarımla zıplayabiliyorum.
Kapıyı aç kapıyı.
nasıl açayım?
Dur bak.
Çıkamıyorum ki buradan.
Bekle bekle. Bekle bakayım.
Vedat. Ah öldüm. Belki dedim geçebilirim kapıdan.
İnanılmaz bir şey.
Dur bakayım zıplamayı deneyeceğim.
Çıkamıyorum buradan. Beni gördünüz mü peki?
Evet ben uzaktan gördüm seni.
Denedim ama zıplayamadım. Bir daha deneyeyim.
Aa, benim kendi kıyafet yerim beni öldürüyor.
Arkadaşlar ben buna bir çözüm üretip hemen döneceğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyorum. Geldim, geldim.
Peki nasıl kurtaracaksın beni buradan?
Evet.
Planın nedir?
Planım.
Beni öldürebilmek mi?
Planım.
Vuramıyorsun.
Oğlum silahı da aha, aldım.
Sık bana. Evet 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 evet.
Şimdi de staff aldım.
Evet evet evet. Çok güzel. <laughs> Hulk benim kahramanım. <laughs> Yalnız silahım da bayağı iyiymiş.
Gel gel yukarı çık bak. Ne göstereceğim sana.
Hayır. Beni benim silahımla vurma. Aa!
Yo silahını <chuckles>
Sen de mi Ant-Man oldun? Hulk yazıyor.
Peki diğer silahları nasıl kullanabiliyoruz uzaktan ateş edenleri?
2 tane. Oğlum bilmem biraz önce kullandım işte bir tanesini ben.
Laser gun'ım.
Hangi tuşla?
Normal düz ateş ederek.
Normal mouse'la <chuckles> hiç mi ateş etmedin kimseye? Kim vuruyor bana?
E beni ateş ettirmiyor. Staff aldım elime ben. Büyücü oldum.
Ant-Man olmamı istemiyorsun değil mi? Ha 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 ha.
Arkadan kim bana saldırdı? Evet arkadaşlar, videoyu durdurduğumuz anlarda bayağı geliştik. Şu an yanımda Hulk var, Atos. Evimi de görüyorsunuz. Gelin eve doğru girelim. Hulk gel sana kapıyı açayım. Şu lazeri bırak.
Ben
Teşekkür ederim.
Daha açamamıştın.
değilim o bu sefer. Bu sefer ben değilim.
Birinde lazer var. Evet bayağı geliştik. Paramızı alalım şuradan.
Aa, aa.
<laughs> Aramisler.
Birisi bana lazer tutuyor. Kapıyı aç.
<laughs> Kapatmam lazım kapıyı.
Heh, geldim. Kapat kapat. Burada güvendeyiz.
Çatıya çıksak vurabilir mi bizi?
Bakın çatıya nasıl geliyorum. Aa, aşağı düştüm.
Evet arkadaşlar, şu paramızla duvar mı alsak? Evet bir duvar daha alalım. Oh, iyice güvenli hale getirdik çatıyı.
Ben çatıyı komple kapattım.
Harbi mi? Bir daha kapatayım. Bu son mu acaba?
Beni izler misin? Aa, neden kapattın? Çıkacaktım buradan.
Artık çıkışın yok. Kapım... Aa! <laughs> Evimde kilitli kaldı aramis.
<chuckles>
<laughs>
Üst kata gel, üst kata.
Aramis evimde kilitli kaldı. Bakın Ant-Man'e dönüştüm. Aramis çıkmayı denesene. Bırak bu sulu şakaları. Bırak, <laughs> bırak bu sulu şakaları.
<laughs> Yaklaş bana, yaklaş.
<laughs> Bırak bu sulu şakaları.
Oğlum ben senin çatındayım.
Hayır, hayır, vurma beni, çok silahım var.
Çatındayım çatında.
Kaçıyorum.
Nereden kaçtın? Kaçamazsın ki. Hehehe. Kaybedeceksin her şeyini. Açmayacağım kapıyı.
Resmen çatındayım ya.
Yaklaş o zaman bana.
Ben ölsem de burada doğacağım. Sen ama burada mahsur kaldın. Ha. Hatta bak şimdi.
Ben de ölürüm.
Bak, bak şimdi bak.
Sen de ölünce doğuyorsun işte.
Hoppa gelsene. <laughs> Gelsene Aramis. Tüm silahlarını kaybedeceksin. Hadi gel.
Oy oy oy. Ağırlık dedim olmadı.
O zaman sana kendi evinde rahat yok.
<laughs> Aa!
Acaba bu yeşil olan ne yapıyor? Mavi olan ileri atıyordu. Bu da yanına mı? Ateş etme, bir şey deneyeceğim. A, a!
<laughs>
Bu silahları kaybedemem.
Canını dolduruyor yeşil olan.
Ben de gelmek istiyorum ya.
Senin canına mı? A, a! Yeter be. Gel buraya.
Ben yine doğacağım ki ama sen bu...
Aç kapıyı, aç kapıyı.
<laughs> Hayır açmayacağım. <laughs> Evde kaldı. <laughs> Ben şuradan bir şeyler alayım. Ve gideyim. Ya <laughs> beni rahat bırak.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
<laughs> Açmayacağım, hayır.
Çıkmak istiyorum.
<laughs> Bu evde hapissin. O silahları kaybedeceksin.
Evimin kapısı açık kaldı. Hep soyacaklar.
<laughs> Bu evde hapis kaldın.
Burada para var, onu alacağım.
Aa, şansımı. Kıyafet alırken oyunda bazı bug'lar var arkadaşlar. Kıyafetimizi alırken ölebiliyoruz.
Aha flash oldum.
<laughs>
Flash oldum. Flash koş.
Aç kapıyı artık.
Hayır. <laughs> Vah.
Bu evde ikimize de rahat yok.
Şurada bir <laughs> Ben çıkıp başkalarının evine gidebilirim ama sen gidemezsin.
Ben de çıkarım, sonra gider silahları tekrar toplarım. Ama insan gibi rica ediyorum senden.
<laughs> Hayır.
Sen de çıkamayacaksın evden.
<laughs> Çıkacağım.
Ha.
<laughs> Bu silahı kimden aldın?
Size fırtına atacağım şimdi.
Bu kesin Iron Man'in silahıdır.
Silahı Iron Man'den aldım.
Stark Industries. Aa, hayır, hayır.
<laughs> Görüşürüz.
Aa, öldürdüm kendimi.
<laughs> Evet, artık evimde rahat rahat dolaşabilirim.
Seninle görüşeceğiz.
Tüm silahların gitti. Ha, bu fırtınayı kimden aldık?
Ben aldım. <chuckles>
Milletin silahlarını da alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden gideceğiz şimdi, silah alacağız milletten.
Bu kim ya? Gel lan. Aha parçaladım.
Benim tek silahım yeter hepinize.
Aha beni vurdular.
<laughs> Ben vurdum.
Kim vurdu?
Ha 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 ha.
Niye lan? Fırtına aldım o kadar ya.
Thor, kapıyı aç bana. <laughs>
Ne güzel fırtına almıştım.
Gel gel, kafana bomba bırakayım.
Kim fırtına biçiyordu lan? Ne eken?
Black Panther mi acaba?
Yok ne eken fırtına biçerdi?
Buğday.
<laughs>
Buğday mı? Pislik yapmayın. Pislik yapmayın.
Silahım bitti. Tabanca nasıl biter? Benim birinin evine girip bir şeyler çalmam lazım.
Mermisi bitmiştir. Gel benim evime.
Ne kadar ayıp.
Hayır, senin evine gelmem.
Kadar.
Kimsenin çatısına da çıkamıyoruz.
Aha ben çıktım.
Iron Man aç lan kapıyı.
Biri bana ödünç silah versin. Iron Man'den uçma almalı.
Fırtına koparsa kopsun.
Hadi. Hey, gelin gelin gelin, plan yapacağız.
Sürüklesin.
Önce Atos'un evine çıkacağız. Oradan zıplaya zıplaya gideceğiz.
Ama çatıları kapattık.
Ah. Çatıları kapattık mı? Bunu yapmamalıydık.
Kapattık kapattık.
Iron Man hala bana ateş ediyor. Kimden aldın o silahı? Kimseden bir silah alamıyoruz şu an.
Ya
Herkes çatıları kapattı.
Tamamen kendi silahlarımızla kaldık.
ulan fırtınayı almadan, ah fırtınayı almadan çıkmışım.
Thor aç kapıyı. Thor aç kapıyı.
Bir fırtına.
Aç kapıyı Thor efendi.
Ben evde değilim. Yokuz evde.
Gir evine, gir evine, aç kapıyı.
Bir saniye paraları topla. Ne yapacağım benim evimde ya?
Şu an ben silahlarımı kullanamıyorum.
Yokum diyorum evde ya.
Ben de kullanamıyorum, bir şey oldu.
Hiçbir... Aa! Neden bana bunu yaptın?
<chuckles>
Kim yaptı onu? Geliyorum.
Atos'un canını.
Gel gel.
Iron Man mi?
Oha.
Hehehe. Thor'um ben Thor.
O ne ya?
Tek atarım herkese. Aa, burada bir gariban var. Süpermen. Süpermen. Merhaba.
Aa, görüyor musun? Bir level adama tek atamadım.
Benim Grove'um çalışmıyor. Çok sinirim bozuldu. Keşke büyüyebilsem.
Galiba ben Mega Dropper'ı da aldıktan sonra daha yapacak bir şeyim kalmıyor. Bitiriyorum.
Ben her şeyimi aldım.
Ben de her şeyimi bitirdim galiba.
Keşke Ant-Man'in büyüse.
Bir tane 75 bine Mega Dropper kalmış benim de, pardon.
Evet, Mega Dropper'ı bitirince bitiyor galiba.
Alacak hiçbir şeyimiz kalmadı, evet.
Sen bombanı atsana bombanı.
Gelin hadi. Hep birlikte bombayla patlayalım ortada. Gelin. 3 kişi birden. Hadi koşun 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 koş.
Durun yetişeceğim.
Nerede?
Ortadayım, tam ortada. Benim bombamla gideceğiz.
Çok kötü karaktermiş o.
Thor geliyor.
Black
Bence
Kaç.
Panther'ın sesi mi bu? Arkadan köpek sesi geliyor.
Yo, benim sesim.
Hoş. Gelin.
bence Thor'a bir şey
Gelin. Gel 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 bombanın üstüne.
Sana bir şey olmazsa.
Oturayım ben Hulk olarak.
Sen de patladın mı?
<laughs> Patladım tabii ki.
Ha.
Evet.
Enteresan.
Tuhaf bir oyun. Hadi madem şu oyundaki son şeyi de alalım. Hadi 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 koş. Ah.
Bir kat daha çıkamıyor muyuz acaba?
Yok, hiçbir şeyimiz kalmadı. Kendi evimizden bile çıkamıyoruz.
Yani bütün silahlar çalışsa daha güzel olacaktı ama hepsi çalışmıyor.
Evet, oyunda bazı bug'lar var ama başka süper kahramanları denediğimizde de daha eğlenceli olabilir sanki. Atos Aramis, ne diyorsunuz?
Keşke şu an girebileceğimiz kimse var mı?
Ben Iron Man olmak istiyorum. En güçlüsü o gibi geldi bana.
Black Panther'ın tepesi açık bakın. Black Panther'e girelim.
Ama zıplayamıyoruz.
Ama o tepeye ulaşacağımız çatılar kapalı.
Nasıl?
Hepimiz çatılarımızı kapattık.
Zıplayamıyoruz oraya.
Bak şimdi bak. Bak bak Hulk'a bak bak. Hop. Allah olmadı bir daha deneyelim. Ah bak. İzliyor musunuz beni?
Evet, izliyorum şu an.
Hulk. Zıpla oğlum. Zıpla. Zıplasana. Oğlum kim öldürdü?
Hulk da zıplayamadı bu oyunda. Arkadaşlar, bu oyundaki süper kahramanları denememizi istiyorsanız başka serilerde de bu oyunu oynamaya devam edebiliriz. Siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Aa,
Kanalımıza da abone olun lütfen. Biz oyunları oynamaya devam edeceğiz. Roblox oyunlarıyla devam ediyoruz serilerimize. Atos ve Aramis. Bugün bu Super Heroes Tycoon oyununu oynadık. Aramis en güçlü Thor'du sanki.
Bir dakika zıp.
ortaya gelin, size bir şey göstermek istiyorum kapatmadan.
Gel bakalım. Iron Man beni kovalıyor. Kurtar beni.
Gel gel gel. Herkes ortada toplansın. Iron Man de gelsin.
Ben bu Iron Man'den alacağım vardı aldım.
Hazır mısınız?
Oh rahatladım.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Rahat.
Thor'un gücünü görmeye hazır mısınız?
Hadi göster bize.
Yaklaş. Gelmen lazım. Herkes yanıma. Vaa!
Hiçbir şey olmadı.
Ne yaptın?
Oo.
Ne işe yaradı?
Sizi cennetime kabul ettim.
<laughs>
Hadi gidebilirsiniz artık.
Hayır.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.